Dünya Basın Federasyonu üyesi ve A Haber Ajansı Genel Yayın Yönetmeni gazeteci Ferhat Aydoğan, kaleme aldığı yazısında Batman TÜGVA ve Mehmet Onutçu hakkında gündemi sarsacak iddialarda bulundu. İddialar ise pes dedirtecek seviyede. Haksız kazanç, öğrenciye şiddet, hakaret, idari makam ve kurumlara baskı. Dünya Basın Federasyonu üyesi ve A Haber Ajansı Genel Yayın Yönetmeni gazeteci Ferhat Aydoğan, kaleme aldığı yazısı şu şekilde. Batman, ben söyleyeyim, sen ağlama. Merhaba değerli okuyucularım. Bu yazımda size Güneydoğu'nun şirin bir ili olan Batman'da iddia edilen bir konuyu paylaşacağım. TÜGVA, Türkiye Gençlik Vakfı, dünya üzerinde iyi ve güzele dair ne varsa savunan, her daim hakkın ve adaletin tarafında olacak bir nesil yetiştirme amacıyla kurulmuş yeni nesil bir gençlik vakfıdır. Şimdi Türkiye Gençlik Vakfı'nın kurumsal kimliğini kısa da olsa paylaştım sizlerle. Türkiye genelinde gerçek anlamda çok güzel idealleriyle projelere imza atarken, bir de perde arkasında yaşanan olumsuzluklar genel anlamda üstü kapanmaya mı çalışıyor? Batman TÜGVA temsilcisi neler yapıyor? Batman TÜGVA'da neler oluyor? Mehmet Onutçu TÜGVA sayesinde haksız yere kazanç sağlamakta, Batman ve ilçelerinde bulunan arsa arazi zengini olmasıyla dikkat çekiyor. Birçok arsa, ev ve arazileri yakın akrabalarının ismine yazıldığı iddia edilmektedir. Bu kazanç ve servet nereden gelmektedir? Araştırılmasını istiyoruz. Mehmet Onutçu normalde ana sınıfı müdür yardımcısı iken Gercüş Lisesi Öğrenci Yurdu Müdür Yardımcısı olarak görevlendirilmiş olup bu görevi 2020 yılına kadar sürdürmektedir. Mehmet Onutçu yurt müdürüyken öğrencilere şiddet ve öğrencilere hakaret ettiği iddia ediliyor. 1. Öğrencilerin yemeklerini kendi evine götürme, öğrencilerin yemeklerinden ailesine verme, öğrencilere verilen harçlıkları kapı kolu ve lambaya zarar verdiniz, kırdınız diye kesinti yaparak zimmetine yüz binlerce para geçirdiği iddiasıyla defalarca şikayet edilmesine rağmen TÜGVA ismini kullanarak bu şikayetleri örtbas etmiştir. Yine Mehmet Onutçu ihaleye fesat karıştırdığı iddia edilmektedir. Mehmet Onutçu kaymakamlara baskı kurarak mevki ve makamlara gelmektedir. 2. Mehmet Onutçu halk eğitim müdürlerine baskı kurarak kendi ve eşi adına hayali kurslar açmakta ve haksız yere kazanç sağlamakta. 3. Mehmet Onutçu yine kaymakamlıklara baskı kurarak görevden uzaklaştırılan muhtar yerine kayyum olarak görev yapmakta ve belinde silah ile dolaşarak birçok vatandaşı tehdit etmekte.
4. Mehmet Onutçu görev aldığı yurtta öğrencilere kötü davrandığı ve çocukların harçlıklarından kesinti yaparak haksız kazanç elde ettiği hakkında defalarca şikayetlerde bulunmasına rağmen TÜGVA kimliğini kullanarak bu şikayetleri örtbas etmiş ve işlemlerin yapılmasını engellemiştir. 5. Mehmet Onutçu yurttaki yemekleri evine götürdüğü, yine her gün ailesi ve yakın çevresine yurtta öğrencilere verilmesi gereken yemekleri verdiği hakkında öğrencilerin şikayeti olmasına rağmen, hatta fotoğraflarla kanıtlanmasına rağmen TÜGVA nüfusunu kullanarak soruşturmanın açılması engellenmiş ve şikayetler dikkate alınmamış ve üstü kapatılmıştır. Yurtta okuyan öğrencilerden sorulabilir. 6. Mehmet Onutçu özellikle yaz kurslarına kalan öğrencileri almamakla onların dışarıda yaşamasına neden olmuş ve bu durumu şikayet eden öğrenciler okuldan atılma ile tehdit edilmiştir. 7. Mehmet Onutçu özellikle 2020 yılında özel büro memuru olarak Gercüş İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde görevlendirilmiştir. Ancak Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ayda bir veya iki defa tek gitmekte ve maaşını bu şekilde almaktadır. TÜGVA'yı sadece kendi eş, dost ve akrabalarını alarak kendi çıkarları çerçevesinde kullanmaktadır. 8. Mehmet Onutçu çevre duyarsızlığı ile izinsiz orman ağaçları kestiği için Tema Vakfı temsilcileri tarafından suç duyurusunda bulunulmuştur. 9. Mehmet Onutçu TÜGVA'yı yanıltarak sahte etkinlikler yapmakta, yurtta kalan öğrencilerin akşam yemeklerini sanki TÜGVA etkinliği gibi göstermekte ve sosyal medyada paylaşmaktadır. Acilen Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfettişleri görevlendirilip halk eğitimde vermiş olduğu sahte kursların tespitiyle gitmediği için kameralara el konularak bu kişinin işe gitmediğinin ispatı ve yurtta kalan öğrencilerin ifadesinin alınarak onlardan zorla aldığı ücretleri geri iade edilmesi gerekmektedir. Evet saygıdeğer okuyucularım, duydunuz. 9 maddelik bir olay ve olayın içerisinde Batman, TÜGVA ve Mehmet Onutçu var. Konunun sıkı takipçisi olacağım ve hep birlikte göreceğiz. Selam ve dua ile gazeteci Ferhat Aydoğan.